Ankara-İstanbul yolunda bir tırdan kopan tekerlek, ünlü sunucu ve oyuncu Hande Fırat'ın aracına çarptı. Büyük hasar alan aracın içinde Hande Fırat'ın yanı sıra eşi Murat Özvardar, koruma görevlisi ile şoförünün bulunduğu öğrenildi. Kazada hiç kimse yara almadan kurtuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. C N N Türk'teki Gece Görüşü programının sunucusu Hande Fırat, Ankara-İstanbul yolunda ciddi bir kaza geçirdi. Medyaradar'ın haberine göre, otobanda Bolu Tüneli'ne yaklaştıkları sırada Fırat'ın şoförünün kullandığı araca önündeki tırdan kopan tekerlek çarptı. Kazada Hande Fırat'ın da içinde bulunduğu araç ağır hasar gördü. Araçtaki hava yastıkları sayesinde kurtulan Fırat, eşi Murat Özvardar ve koruma görevlisi ile şoförünün sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Hande Fırat, neye uğradığımızı şaşırdık, önümüzden giden tırın jantı çürümüş. Çift tekeri yerlerinden kopup birden camımıza vurdu. Bizi Allah korudu, dedi. Ünlü oyuncu ve sunucu Hande Fırat'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.